Sıradaki görüntü Amerika'dan. Bir trafik kavgası sonrası silah çeken sürücülerden biri diğer sürücünün on bir yaşındaki oğlunu öldürdü. Hemen sonrasında polis kamerası oğlumu öldürdü diye feryat eden babayla suçluyum diyen katil zanlısını kaydediyordu.
You're, you're killing your kid?
Dead.
He's dead?
Yeah, look.
Why?
Look, I, I shot at him, bro. I didn't I didn't know he had a kid in the back.
You shot at him?
Oğlum öldü diye çırpınıyor üvey babası. Saldırgansa ateş ettim ama çocuk olduğunu bilmiyordum itirafıyla gözyaşlarına boğuluyor. Trafik kavgasında on bir yaşındaki çocuk hayatını kaybetti. Olay sonrası babanın çırpınışları ve silahı sıkan sürücünün sakinliği polis vücut kamerasına böyle yansıdı.
No, it's a hundred percent my fault. I shot at him, dude. I didn't even know he had a kid in the car.
Korkunç olayın yaşandığı yer Amerika'nın Las Vegas kenti.
I didn't know he had a kid in the back.
yirmi iki yaşındaki üvey baba on bir yaşındaki oğluyla seyir halindeydi. Trafikte bir sürücüyle aralarında tartışma çıktı. Öfkelenen genç sürücü silahını çıkarıp otomobile doğru ateş etti. Aracın arka koltuğunda oturan çocuk vuruldu. İki sürücü de araçlarını durdurdu. Olay yerine polis ekibi geldi.
You're, you're killing your kid?
Çocuğun üvey babasının olay yerine gelen polis memuruna oğlum öldü, oğlum öldü diye feryat ettiği anlarda ateş eden kişinin sakince polise teslim olduğu anlarda kayda yansıdı. Cinayet şüphelisi sürücü kelepçelenip gözaltına alındı.
Kid in the car.